Herkese merhaba sevgili dostlarım. 8 Eylül Perşembe Ankara 75. Yıl Hipodromu'ndan 9 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında 2 altılı ganyan mevcut. Fakat bizler 4. koşu itibariyle başlayacak olan ikinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlarımız. İkinci altılı ganyan ise saatler 15.30'u gösterdiğinde 3 yaşlı İngilizlerin çim pist mücadelesiyle başlayacak ve ben burada ilk şanslı safkan olarak son iki yarışını kazanmaya yakın koşan 3 numaralı Harlan Draka ile başlayacağım. Favorimdir. Rakip hanesinde ise 2 numaralı Black Lion oldu. Işman Çizikli her ne kadar ağır kilosuna rağmen ve arasına rağmen bugün için 3 numaralı Harlan Draka'nın en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışına ise sürpriz hanesinde 1 numaralı Deli Vahşi uzun zamandır takip safkanımızdır. Hatta el değiştiren 4 numaralı Francis Horse ise aprantisiyle koşunun bombasını yapabilir sevgili dostlarımız. 3, 2, 1 ve 4 numaralı safkanları bu koşu için yeterli gördük ve geçiyoruz günün 5. koşusu isimli 2 yaşlı İngilizlerin kum pist mücadelesinde son koşusunu muazzam kazanmıştı değerli izleyenler. 1 numaralı General Briella ekür avantajıyla bu koşuya katılıyor. Ekürisi de 7 numaralı Spieda da onun kadar kaliteli bir safkan. 1 numaralı General Briella'nın dışına tek ciddi rakibi 4 numaralı Line of Runner olacağını düşünüyoruz. Her ne kadar Ankara pistine ilk defa gelecek olsa da bugün için son yarışını kazanmıştı 4 numaralı Line of Runner. 1 numaralı General Briella bir adım önde, 4 numaralı Line of Runner ise ikili konumunda koşuda 1-4 sıralamasını vereceğiz sevgili dostlarımız. Günün 6. koşusu bir diğer Ankara Kulübü isimli kısa vade 8 mücadelede. Günün bankosu 1600 metre çim pist olmasıyla birlikte bugün için en yakın rakibi 3 numaralı Expect Tennis olacağını düşünüyoruz. Fakat her ne kadar arasına rağmen bugün için 6 numaralı Malkoçan'ın Gökhan Kocakaya ile fotoya uzanmasını bekliyoruz ve bugün için 6 numaralı Malkoçan'ı bu koşuda yalnız bıraktık sevgili dostlarımız ve koşuyu kazanmasını beklediğimiz safkan günün bankosudur. Geçiyoruz günün 7. koşusu handikap 21 mücadele Arap safkanları mücadelesinde 6 numaralı Ezer Döver. Son yarışını ikincilikle tamamlamıştı. Sevgili İbrahim Bekiroğulları'nın antrene ettiği 6 numaralı Ezer Döver yine uzayan mesafede ilk şanslı safkan, rakip hanesinde ise aprantisiyle start alacak olan hafif kilosuyla tecrübeli al erkek 4 numaralı Can Seklavi oldu. Bu ikilinin dışına koşunun sürprizlerini 8 numaralı Büyükkale ve 1 numaralı Sukay'dan bekleyeceğiz değerli izleyenler. 6-4-8-1 sıralaması. Günün 8. koşusu bir diğer kısa vade 7 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesinde 1 numaralı Gleamy kazanmaya çok yakın. Rakip hanesinde 7 numaralı Forlorn oldu. Müslüm Çelik de bir diğer son yarışını ikincilikle tamamlamıştı bu safkan. 1-7 küçük kuponlar için yeterli. 3 ve 5 numaralı safkanlar koşunun sürprizini yapabilirler. Özellikle 5 numaralı Seriday Ayhan Kurşun'la mutlaka değerlendirmeli sevgili dostlar. 1, 7, 3, 5 ayrımsız bir şekildeki sıralamamız.
Şimdi kapanış mücadelesi Maiden mücadele 1400 metre çim pistteki Midin'den çıkmaya yakın gördüğümüz safkanlardan bahsedeceğiz. 8 numaralı Umudum Batmacı müthiş bir kanatına sahip. Çim pistte çıktı. İlk yarışta da bunu göstermişti. Son yarışını ikincilikle tamamlamıştı. Gökhan Kocakaya ile start alacak 8 numaralı Umudum Batmacı ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise yine uzun zamandır takibimizde olan Grey Storm orijini 6 numaralı VT Storm oldu ve bu ikilinin dışına eğer startta kalmadıysa 3 numaralı Head Walker oldu. Bugün için Ankara ikinci altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.